Hoş geldin Fasih.
Hoş bulduk.
Geciktim Fasih.
Evet, geciktim.
Fasih geldiğine göre artık istirahat edebilirsiniz hanımefendi. Tansiyonunuz başka türlü düşmeyecek.
Aa, siz daha yatmadınız mı çocuklar?
Çocuklar seni bekledi.
Geç otur baba.
Otur oğlum, otur. Epey sıcak bir akşam yine ha?
Ben cam açayım.
Yo yo, böyle iyi. Yine kedi mi buldun Coce? Bu ne?
Sana. Tuğrul abim de altınını verecek. Borcumuzu öde, evimiz satılmasın.
Hadi yatalım çocuklar.
Baba.
Gel Türkan'ım, gel akıllı kızım. Bak. Çoğu çoktan ölmüş. Ama biz onları var zannediyoruz. Halbuki sadece suretleri var. Pişt. Sen nereden bu saatte böyle?
Sevince uğramıştım.
Sahi. Anadolu Kulübü'ne gitmek için beni bekliyorlardı. Tamamıyla unuttum.
Ben de onu söyleyecektim. Bugün karar değiştirdiler. Nişanı Sevinçlerin evinde yapacaklarmış. O yüzden hiç üzülmeyin.
Hayret. Sevinç sabah farklı düşünüyordu.
Sevinç bu. Bir hali bir haline uymaz ki.
Teşekkür ederim. Senden bir tek ricam, bir tek isteğim var kızım. Her türlü mahcubiyeti yaşattı bana bu hayat. Allah büyük. Belki atlatırım. Ama başımıza ne gelirse gelsin, eğer bir daha fakülteden ayrılmaya karar verirsen işte o mahcubiyetin altından kalkamam. Bana kalan son iftihar vesilesi sensin. Bunu benim elimden alma sakın. Tamam mı kızım? Vasiyetimi kabul et.
Zaten artık istesem de bırakamam baba. Size söz veriyorum. Okulumu bitireceğim.
Yavrum. Yavrum.
<laughs> Ee, senin de uykun kaçtı değil mi Leyla?
Meseleyi böyle mi halledecektin Fasih? Demek tüm mesuliyetlerini benim sırtıma bırakıp gidecektin. Öyle mi? Git o zaman. Git! Git o zaman. Çünkü seni tanımıyorum. Ama kocamı birlikte götüremeyeceksin. İlk evliliğimden beni çekip alan, ta İngiltere'ye kadar gelip ailemi ikna eden o adam. İmkansızı başaran o savaşçı. Atının terkisine beni atıp kaçıran o Fasih. Onu birlikte götüremezsin. Kimsin sen? Kimsin? Benim Fasih'im nerede?
Burada. Çocuklarımın saygısını tekrar nasıl kazanacağım? Hı?
Mücadele ederek Fasih. Mücadele ederek.
Büyümek mecburiyetindeyim sevgili defter. Büyümek ve hayatın dizginlerini bir yerinden tutmak mecburiyetindeyim.